Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, sesim biraz kısık çünkü yeni bir hastalık üzerinden geçiyorum. Yavaş yavaş iyileşmeye başladım. O yüzden videolar biraz aksadı. Kusura bakmayın tekrar. Bugünkü videomuz bize Adana'dan geliyor. Ve tahmin ettiyseniz ki etmişsinizdir, silahlarla alakalı ve iyi yönde değil maalesef. Adanalı arkadaşlar lütfen kızmayın. Silah konusunda herhangi bir şekilde şaka yapılmaz ve bu videoda onun çok güzel bir örneğini hep beraber göreceğiz. Adana'da e, birkaç tane arkadaş ellerinde silahlarla şakalaşıyorlar ve maalesef bunun sonu bayağı kötü bitiyor. Bununla alakalı bir video var. Onu e, sizlerle izleyeceğiz. Ondan sonra sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum bu silahlarla alakalı ve neden şaka yapılmaz diye. Neyse, videomuza başlayalım. Ama başlamadan önce arkadaşlar, Amerikalı Aynasız bu kanala abone değilseniz, abone olursanız bana destek vermiş olursunuz ve böyle videoları sizler için yapmaya devam ederim. Aynı zamanda Instagram amerikali aynasız, Twitter amerikali aynasız. Neyse, videomuza başlayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Evet arkadaşlar, şuraya bakalım. Gördünüz. Şimdi e, burada üç tane arkadaş var. Bir tanesi de fil, e, videoya çekiyor. Birisinden de belli yani pompalı e, tarzı, yani fişek atan bir tane e, tüfek var. E, bir tanesinde de bir tabanca var. Ne tür bir tabanca olduğunu e, pek anlayamıyorum buradan. Eski değişik bir tür. Bin bir çeşit zaten tabancalar var orada. İlk başta arkadaşına e, doğrultuyor bu tabancayı. Belli yani arkadaşı tamamıyla bu konudan rahatsız oluyor. Arkadaşı mesela kimseye e, doğrultmuyor. Parmağı da tetikte değil. Güzel bir şey bu. Yani kimseye derken yani oraya buraya doğrultuyor. Kameraya doğrultuyor ama şey olarak yani bilerek. Hani yüzüne gözüne kimseye doğrultmuyor. Ondan bahsediyorum. Gülüyorlar, eğleniyorlar. Tekrar yapıyor. Kafasına e, dön, doğrultuyor. Neden? Yani şunu anlamaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Benim elimde bir silah var. Ben arkadaşlarıma artistik taslıyorum falan filan. Bunu ben neden başkasına böyle doğrultma ihtiyacı duyuyorum? Yani bu bunun artistliğini ben gerçekten bilmiyorum. Bunu belki siz bana anlatabilirsiniz. Burada beni e, <clears throat> bu neden daha iyi gösteriyor? Yani ben bu silahı aldığım zaman elimde bir silah var. Bunu alıyorum mesela, doğrultuyorum Ahmet'e. Bu beni gerçekten samimi söylüyorum, sizlere soruyorum bunu. Bu beni daha mı iyi gösteriyor? Ne, eğer öyleyse neden? Bunu anlıyor. Benim, benim kafa almıyor bunu. Mesela bunu yapıyor arkadaş. Doğrultmuş bu şekilde. Ondan sonra kendisine doğrultuyor. Bunu da benim kafam almıyor. Bakın kendime silah doğrulttum. Ne demek? Yani herhangi bir yaş grubu için on beş yaşında olan bir çocukla işte atıyorum elli yaşında olan bir adam fark etmez. Yani bu Nasıl yani? Senin neden bu iyi gösteriyor? Yani bunu neden yapma ihtiyacı duyuyor insanlar? Bunu merak ediyorum. Belki siz bana bunu açıklarsanız ona göre ben de belki bir bazı çözüm sunabilirim bu, buna. Çünkü şu anda anlayabildiğim bir konu değil. Neden bunu yapıyorlar? Neyse, arkadaşını doğrultuyor. Arkadaşı tamamıyla rahatsız ki rahatsız olmalı. Silah şaka olmaz. Sonra kalbine doğrultuyor. Bak şuna baksana. Direkt göğsüne, sonra tekrar kafasına. Bak bu arkadaş, bak bu arkadaş helal olsun. Bak diyor, bununla şaka yapılmaz diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk başta şunu analiz etmek istiyorum. Beyin bölgesi tam şurada arkadaşlar. Yani yüze baktığın zaman şimdi merminin gideceği yer, burada mermi var fişek e, atım yatağında. Gideceği nokta tam şu şekilde. Yani tam bu kulağa doğru. Görüyorsunuz değil mi? Beyin aslında tam şu kulağa, şurada arkada beynin alt kısmı, şu boyundan e, çıkan soğan kısmı tam ortada. Ya şu kulağın hemen arkasında aslında beyin başlıyor içeride. Bayağı yakın yani, şu boğazın arkasında beyin var. Ve bu merminin gittiği hata baktığımız zaman yani bu şekilde basacak şimdi tetiğe. Mermi şu şekilde gidecek kulağa doğru. Benim, ben bir medikal bir doktor değilim, bir uzman değilim bu konuda ama birçok otopsilere girdim yani. Beyinden birçok mermiler çıkarttık, vücudundan birçok mermiler çıkartan bir insanım. Delil amaçlı dedektif olduğum yıllarda. Ee, hemen kulağın arkasında beyin var. Benim gördüğüm kadarıyla bu beynin en az alt kısmını, yani bir kısmını e, sıyırıyor ya da deyip geçiyor. Tamamıyla benim gördüğüm, anladığım bu. Yani e, bu arkadaş ağır yaralandı diye bir haber geldi bize. E, ya umarım tabii ki kendisi yüzde yüz tekrar hayatına geri döner ama e, ben döneceğini sanmıyorum. Benim düşüncelerim bunlar. Bence bitti yani, sonsuza kadar geri dönse bile hiçbir şekilde kaliteli bir e, hayat yaşayamaz. Yani bu yaşadığı gibi yaşayamaz diye düşünüyorum. E, bununla ilgili başka güncel bilgiler varsa lütfen söyleyin. Neyse, burada tetiğe basıyor ve direkt ışıklar söner gibi yere düşüyor. Bu da ne demek arkadaşlar? Beyine hasar var anlamına geliyor. Ee, kendisi direkt yani. Bir insan televizyonlarda görüyoruz işte adam kafadan vuruluyor, böyle düşüyor falan. Yok arkadaşlar. Beyin hasar aldığı zaman direkt kendisini genelde koruma amaçlı e, ya da e, hasar gördüğünden dolayı beyin ışıklarını kapatıyor. Işıkları kapattığı zaman bütün kontrol sistemin gidiyor. Kas sistemin tamamıyla, yani sinir sistemin kapanıyor. Ondan dolayı sen direkt olduğun yerde çöküyorsun. Yani sanki hiç vücudunda kas yokmuş gibi. Ve bu arkadaşlar tamamıyla bu oluyor ve yerdeyken biraz böyle kilitleniyorsun. Ee, genelde e, <clears throat> İki tür beyin e, hasarı vardır arkadaşlar. E, birincisi senin ayakların ve ellerin şöyle ters çevriliyor. Düştüğün, yani beyne bir hasar geldiği zaman cerebral dediğimiz şey var, ön kısım ters oluyor böyle. Bu yine çok kötü bir hasar ama bundan geri dönme ihtimalin biraz daha yüksek. Eller, ayaklar böyle olduğu zaman. Öteki hasar daha da deep, ya derin e, bir beyin hasarı. O da şu konuma getiriyor seni. Vurulduğun zaman ellerin böyle oluyorsa bu çok daha ciddi olan bir beyin hasarı ve bu olduğu zaman senin geri gelme ihtimalin hemen hemen sıfıra çok düşük. Bunu diyebiliriz. Bakalım bu arkadaşın pozisyonu hangi pozisyonda? Göremiyoruz yani herhangi bir o, o detayı bana vermiyor. Kendisi direkt kilitlenmiş bir şekilde. Ee, o yüzden tam göremediğim için tam yorum yapamıyorum. Ama bu iki dediğim hasar gerçek bunlar. Birincisi bu. Gelme ihtimali daha yüksek. İkincisi bu. Bu oldu mu? Yani kötü. O yüzden caddelerde orada burada bir şey olursa, bir trafik kazası olur, başka bir şey olur. Birisini görürseniz o pozisyondaysa e, neyin ne olduğunu biraz daha iyi anlayabilirsiniz. Neyse. Konu bundan ibaret arkadaşlar. E, sizler neler düşünüyorsunuz? Yaptığım yorumlarla aynı fikirde misiniz, değil misiniz? E, lütfen söyleyin. Silah konusuna tekrar değinmek istiyorum arkadaşlar. Umarım bu video birkaç tane hayat kurtarır. Bir tane bile kurtarsa ne mutlu bize diyelim daha doğrusu. Silahları kimseye doğrultmayın. Bak, bugüne kadar hiç dolu silah kaza yapmıyor. Genelde hep boş silahlar kaza yapıyor. Bu silaha baktığımız zaman içinde şarjör yok. Adam ne yapıyor? Atım yatağında mermi var, ona bakmıyor. Ya da çıkarttığını sanıyor, şarjörü çıkartıyor. Beyin dalıyor arkadaşlar. Gerçekten algın değişiyor falan. Ortamda arkadaşım var, Ahmet, Mehmet falan derken bazı şeyleri gözden kaçırabiliyorsun. O yüzden bunu engellemek için silahı kimseye doğrultma. Hani patlarsa, hani bir aptallık yaptın, parmağını tetiğe koydun, bastın falan. Hiç olmazsa güvenli olan bir yere, yani bir insana doğrultulmamış e, bir yere patlar da orada e, birisine zarar vermiş olmazsın ya da kendine zarar vermiş olmazsın. Bunun bir artistliği yok. Seni daha iyi, daha cool, daha manyak, kabadayı göstermiyor silahı alıp başkasına öyle şakasına doğrultmak. Nedense insanoğlu bunu hissediyor. Ben alayım kendime doğrultayım ya da sana doğrultayım. Yani bunda böyle sanki bir güzel bir şey var seni daha gösteren. Böyle bir şey yok. Bu seni hiçbir şekilde güzel göstermez. Bu aslında senin ne kadar aptal olduğunu gösterir. Ve sonuçta e, hiçbir şekilde telafi edemeyeceğin e, kötü sonuçlar ortaya çıkar. Burada olduğu gibi. Ya burada arkadaşını öldürecekti ya kendisini öldürecekti yani. Böyle bir şey. O yüzden yapmayın arkadaşlar. Silah gördüğünüzde, gördüğünüz zaman anlamıyorsanız dokunmayın. Anlıyorsanız dokunacaksanız da bütün silah güvenlik kurallarını ele alarak o silaha bakın. Güvenlik kuralları. Hemen üzerinden geçeyim. Bütün silahlar doludur. İstediğin kadar boşalt. İstediğin kadar boşalt. Ya boş ya ya da boş ya. Yok, olmaz. Bütün silahlara ne kadar boşaltsan da doğru olarak bak, dolu olarak bakacaksın.
İkincisi, tetiğe, parmağın tetiğe, o tetiğe basmaya hazır olmadığın sürece gitmez. Hedefine doğrultsan bile tetiğe basmaya hazır mısın? O zaman parmak tetiğe gider. Tetiğe basmaya hazır değil misin? Parmak gitmez. Bu iki. Üç, hiçbir şekilde yasal sebebin olmadan bir silah kimseye doğrultulmaz. Bak, kimseye hiçbir zaman doğrultulmaz demiyorum. Silah doğrultulur. Yasal bir sebebin olmadığı sürece silah hiçbir şekilde kimseye doğrultulmaz. Dördüncüsü de doğrulttuğun yerlerde hedefin nereyse onun arkasında ne var ne yok bunları bilmen gerekiyor. Örnek veriyorum, benim burada kapım var. Kapıma doğrulttum. Kimse yok burada, bir canlı hiçbir şey yok. Ama kapının arkasında ne var bilmiyorum ben. Dikkatli ol. Neyse arkadaşlar, konu bundan ibaret. Ee, üzücü bir durum. Ee, umarım böyle durumlar birçok insanların hayatlarını kurtarır. Ders alır insanlar. Ee, neyse, düşüncelerinizi yorum olarak yazın. Benim e, yaptığım yorumlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Onları da e, söylerseniz sevinirim. Tekrar diyorum, Amerikalı Aynasız bu kanala abone değilseniz abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Ve Instagram amerikali aynasız, Twitter amerikali aynasız. Neyse, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.